Doğru. Kaçırı. Etrafımız bunun güzel olduğunu bile göster. Şimdi bu nasıl redstone golemi ne düzeltirler onu test ettim. redstone golemi 30 defa vuranda öldürebilir. Nitroskans <laughs> <laughs> redstone golemi düzeltirerek. Şimdi göstereyim mesela düzeltirerek. Böyle. Bir de üstüne. Bunu koyuyoruz ve bir atık gözü. Gel. Oha. Geldi. Ya artık gördüğünüz gibi gezi geldi ama geldi de zaten. Rüştü de o koyulmuş olduğu arada da çıktı görürsünüz. Burada. Oha. Geldi. Asma möttən etmişdim. Nədir? Oqasını bağlamışdım amma. Dur. Gəzməsini vura <laughs> də gümlü. Promo vura-vura durur. Belə vurursun. Minecraft bilmirlər üçün. Oha. Ay, nədir bu? Belə üçün oha. Gəl, gəl. Çəkirəndə içində redstone blue-un tamı görük. İndi bu Onun yanına eğer köylünü spawn etsek. da köylü mutasını aldı mı? Aha. Sen zani misin lan? Şimdi kabukla. Yok artık kabuk. Kabuğa salırsan, Kabuğa neçede böyle tutlasın. Bir, iki. Tur at kalın. Bir, iki, üç, üç daha çok düzdüdü. Tutlasa gözünü gösterdik. tez bu demir kolem gol, demir kolem Right Right Bu Nə ola bilər? Um, Balqalı oxdursunuz, tıxmış bulmuşdur. Balqalı. Oyulmuş balqa baxın. Təbii ki. Yəni qoyum, əgə, e, sən bura gəlmə dostum. Mən burda oturuq, qoyumu götür. Qoyum özü birinci gedəcək. Baxın. Bu. Su tik. sana sözüm yoktu da. Betü'den kalemini öldürdüm. Betü'ne zümrüt işte. Zümrüt. Ondan sonra zümrüt. bu köyün muhtarı olarak bu köyde köylülerden <laughs> para satın alacağım şey sanalım. sen? şöyle bir <laughs> dakika bir dönüyor. Pis adamlara oşamadığın ele yüzünden belliydi. Sen ama sen şimdi bu adam görmemişsem bu çöreleri evsizlere vereceğim. Evsizler. Evsizlere vereceğim sonunda kuyu. Bir daha sesle Bakayım. Nasıl andınız lan? E vereceğim mi Tombik? Ha. Ne yapayım? İyi koyayım. çok değildi. Ne diyorsun? sonra 2 tane köy var. E ee, bir oyunda bir tane köy var. Bir de burada ki, Bu da köyün muhtarı benim. Bu dünyada doğma noktamız tam olarak göstereceğim şimdi. Bu oyunda doğduğumuz yer burada. Şimdi biz burada doğuruk. Doğuruk. burada da çok Kimin dünyası? Kim mi dostumun dünyası. Mesela sen böyle bir şey diyeceksin. Elmas. Toplayabilir mi? toplayabilir Hadi eline takip edin hesabı. Takip ediyor. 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 de elmakta böyle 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 böyle. Uraşçıya kaçınmamalı. da gelme. sen Bu bu. De demir kazma. Demir kazma ne kadar yazıyorsa kalabilir. Ya bu komutla koymuşum. Aa, adam da vurur. Ya vurdum ben sağlamak olmaz. Ben nasıl kalan Sandığın içinde bir tane bir tane de. Tamir kazma olsan ne var tabi ne <laughs> Buyur. Kölçenin, tendi, bu, bu. Se, gör, burada bunu. Elmasların karşılığına çöğe Elması Elmas Burada 200 gör. 200 de alın sihir alın alabilmiş. Sadece o ki. Çöy. Hey, bu köyde kaşı yaşarım Ve muhtar ben daha adamı öldürüp bütün zümrütlerimi alırım. Ha ha ha. <gülüyor> <gülüyor> Yoruldum. Ay, ne Yoruldum Otuba yeriyə qazıb su çıxarda bilərəm. Nə edəsəm? Am olmadı. Yox, yox. Allahın qutdurdu su. Hazır. Allahın bir qutdurdu su. Bu zəhərli səhraddan kəsək ola yoxdur. Gəl oğlum. Allah sende bu su çıkacakmış. Bu nedir? Şu Ne oldu ne bu? Burada Mecnun'un Dur. sor. Yapı kimi bir şey? Nəbu? Qız torların səhralara gəzir o. Onların yaptığı su yerləri. Vurur. Oh, nə görüb 3 kişi. Oh, 3-də tanışdım indi köftə yeməyə. O bir azcık incəlmiş oldu. Fiterek. Artık dostu bu köyüne sattı. Ola bak. yere Yağış bu. Düz değilim. yağış Ay, yağış. Köyüm kadarı orda Hey köylü. Köylü. Bakma. Köylü yukarı kalsın. Köylü delinmiş. Orta bakır oğlu. onun gözünü çekme. <laughs> He. Sen de ne mi? Diyan da bu. Dostum. Kaka. Sen bu köyün muhtarı mısın sen? Yok lan. Ya. Bak, ne olabilmiyor? Ya? Kaka. Bak, muhtar şey ha de... şey da da. Bu çay muhtar mı dost? Bu çay muhtarını... mı ha? Çayın çandı. Çok kahraman. Allah mı tanmıştı? Ne diyor? Bu muhtar oldu. O on deme. Ne Da. Bu tusan. Də, e, oldu, oldu. Gəl e, sənə biraz şey, nəsə qoyum. Şükürbə. Tusdum bura. Nə? Ə, peyin. Torpağa qatarsan yaxşı çə çıxar. Dinə bura. Qoyun bəşə lazım olardı. Bunun Şimdi dostumun portalı var. bak dostum portalda Bak şöyle yalan Ama dostumun portalı dostum bana yer verip. Evet. S, bu bu, bu yerin altına bir tane tönel gaz, gaz

Ya bir tane, bir tane, dostum, bir tane ah, bir istedim. ne dostunun ne niye burada çatınlanı kötülmedi? Ay उन आदमी जो इधर तुच्छ चीज़ आपको नहीं चाहिए, तो उनसे कौन खुद तो एडवेंस दिला, हाँ। तो उनका भी तो भी तो भी तो पूरा उनके साथ में तो क्या होता है, होता